Allah rahmet eylesin.
Allah mekanını cennet eylesin. Mesafemizi de değerli kardeşlerim koruyalım.
Allah rahmet eylesin.
Mesafeyi koruyarak, fazla izdiham yapmadan, seyrek durarak değerli kardeşlerim, inşallah son görevimizi yapalım.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben önce bir cenaze namazını tarif edeyim değerli kardeşlerim. Allah için namaza, meyyit için duaya, Resulullah için selavata, er kişi niyetine uydum hazır olan imama diye niyet ediyoruz. Allahu Ekber deyip ellerimizi bağladıktan sonra Subhaneke'yi ve Cellesene ükle beraber okuyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Allahümme ve salli barik dualarını okuyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Bilenler cenaze namazı duasını, bilmeyenler Fatiha'yı, Elham'ı dua niyetiyle okuyabilirler. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme gfirli li hayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve zekerina ve Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Rıza lillahil Fatiha. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Allah hepinizden razı olsun. Allah rahmet eylesin. Buyurun alalım.
Allah rahmet eylesin.
Şuraya getir baba.
Tamam,
Şuraya toprağın.
Bu şekilde bırak abi. Şurada var mı? Şurada var. Tamam, müdürüm burada var mı? Yeter. Tamam. Tamam yeter.
Dronları yerleştirebilirsin arkadaşlar.
نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Ömer sen gitsene. Tamam abi sen git abi.
Değerli kardeşlerim, mesafeye dikkat edelim, koronaya dikkat edelim. İnşallah bir şey olmaz ama yine de tedbirimizi elden bırakmayalım değerli kardeşlerim.